Bu videoda filmlerde seyrettiğimiz, kendisinden korktuğumuz, akıllarımızdan çıkmayan ve gerçek hayatta asla karşılaşmak istemeyeceğimiz film karakterlerini sunuyorum. Bazılarına aşina olduğunuz, bazılarını ilk defa duyacağınız fakat hepsini seyretmenizi tavsiye ettiğim, karşınıza çıkmasını istemeyeceğiniz sekiz film karakteri. Şaka yapmıyorum. Sakar Şakir filmini belki yüz defa seyretmiş ve her seferinde gülmekten kahkahaya boğulmuş olabilirsiniz. Lakin bir düşünün, gerçek hayatta böyle birinin karşınıza çıkmasını ister misiniz? Sakar Şakir karakterini bir numaraya yerleştirmek istedim fakat sizinle dalga geçtiğimi zannedersiniz diye vazgeçtim. Büyük sanatçımız Kemal Sunal'a Allah'tan rahmet diliyorum. yedi filminde gördüğümüz öğüt vermek için insanları öldüren bir seri katil, bir psikopat. Allah düşmanının başına vermesin. Kara büyüyle dolu asasını size doğrultmasını istemeyeceğiniz kötülük dolu bir adam. Öyle ki filmde ismini dahi anmaktan korkuyorlardı. Belki kurbanlarının seçilme usulü mantığınıza münasip geliyordur. Fakat bir düşünün, ya kurban sizseniz? Kurbanlarını kendisine has fanteziyle öldüren bu karakter umuyorum ki karşınıza çıkmaz. İnsanlar tarafından oluşturulmuş ve insanları yok etmek isteyen bir yapay zekaya sahip süper robotlar. Dilerim ki böyle bir geleceğe sahip olmayız. Yapay zekanın bizden daha akıllı veya zeki olması onların bizi bir evcil hayvan gibi görmelerine sebep olabilir. Belki kaçmak yerine kontrol etmeyi seçmeliyiz. Her neyse, Terminator filminin bu kötü robotunun ve çeşitlerinin karşınıza çıkmasını kesinlikle istemezdiniz. Klasiklerde kalan fakat hafızalardan çıkmayan bir karakter. Mm-mm, istemezdiniz. Birçok kimsenin hayranı olduğunu bildiğim fakat gerçek hayatta karşılarına çıkmasını istemediklerini de bildiğim Heath Ledger'ın oynadığı efsanevi Joker karakteri. Bakınız burada Joker harika bir karakter olabilir. Lakin adam salt kötü ve elle tutulur bir tarafı yok. Kara Şövalye serisini her seyredişimde bu Joker için ayrıca heyecanlandığımı da belirtmek isterim. Şimdi tüm o canavarları, büyüleri, katilleri ve uğursuzlukları unutun ve insanlığa dönün. En tehlikelisine. Michael Haneke'in meşhur filmi Funny Games veya Tehlikeli Oyunlar filminde bulunan Paul ve Peter karakterlerinde çığlık yok, kahkaha yok, acımak yok. Soğukkanlı kelimesini mübalağa etmiyorum. Kelimenin bizzat kendisini tarif ediyorum. Ve bu karakterler soğukkanlı kelimesinin vücut bulmuş halidir diyebilirim. Karşınıza çıkmaması için dua edin derim. Ayrıca filmi de seyretmenizi mutlaka tavsiye ederim. Lakin dikkat edin, rahatsız olacaksınız. Benim aklıma gelenler bunlardı. Siz de karşınıza çıkmasını istemeyeceğiniz film karakterlerini aşağıdaki yorumlar kısmında yazarsanız çok memnun olurum. Eğer bu video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve belki paylaşmayı düşünebilirsiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz Film, dizi, kitap incelemeleri, lisaniyat, edebiyat ve bazen güncel konularda hazırladığım videolar içeren YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Michael Haneke'in meşhur filmi Funny Games ya da Michael Haneke'in Mike Michael <laughs>